Selam YouTube. Bugün mükemmel bir video ile karşınızdayız. Değil mi? Peki hemen söyleyeyim. Tabii ki de. Evet, şu an bulunduğum alandan da fark ettiğiniz üzere sürgündeyim. Neden mi sürgündeyim? Çünkü yan arka deli para var. Da bak dün girdim, deli para kastım. Yani sürgün anahtarının parasını çıkardım bakın. Şu efsunlara bakın. Bunu da daha yeni düşünmüştüm. Ee, bak fena itemler, koruma dört, koruma güç altı falan fena efsane itemler çıkıyor. Şimdi de Wither çıktı, onu da kesmeye gideceğiz şimdi. Ee, sürgünün beş yüz K'dan alın derim ben size. beş yüz K dört yüz elli K'dan tavsiye ederim. Daha fazlasını almamaya gayret edin çünkü yani pahalı oluyor o zaman. Neden mi? Çünkü pahalı yani. <laughs> Ama yani altı yüz K'dan yedi yüz K'dan alsanız bile parasını çıkarıyorsunuz bir iki saatte. Cid, bak ciddiyim, bir iki saatte. Ee, fena efsun kastım yani. Şunlara ben dün on tanesinin dokuz tanesinin bir buçuk saatte mi bir saatte mi ne kastım. Yani bir de benim şansım kötü, öyle düşün. Bu Wither'dan kastım, zombilerden kastım. Zombilerden de ara sıra düşüyor ama çoğunlukla boş çöp şeyler düşüyor ama efsun da çıkıyor. Şansıma bayağı çıkmıştı. Bu Wither'dan da bayağı çıkıyor. Bazen iki tane çıkıyor da bana iki tane hiç denk gelmedi şu ana kadar. Şunu bir keselim, belki iki tane denk gelir. Ama işte şu bir sıkıntı var burada. Ben kuvvet içtim değil mi? İçmedim galiba. Aa içtim içtim evet. Şeyleri kapamıştım. Yanında gözüküyor ya. Allah duracağız. Şunu kes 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 kestik. Aynen bak Efsun düştü. Şunu oraya nasıl girdi lan o? Her neyse bakın Efsun düştü. Yani bir kesiyorsunuz, deli dehşet item çıkıyor. Zaten şu Efsun yani bayılıyorum aga ya, Efsun çıktı diyorum, böyle mutlu oluyorum. Ama yani ondan sonra on beş dakika bekletiyor beni. Yani bayağı da item kastım. Bir de ekstradan par- Ay, öldüm lan. <laughs> Yani neyse. Ölünce bir şey olmuyor bu arada, X P falan hiçbir şey gitmiyor. Yarım kalpte yeniden sürgünün başında doğuyorsunuz. Size şimdi bunu neden mi öneriyorum? Bu videoyu neden mi çekiyorum? Ee, sürgünle alakalı tavsiyeler vereceğim. Az önce de Wither'ı kestik. Ee, yeni doğmuştu diye. Şimdi şöyle başlayalım. Ee, sürgünün e, anahtarları var biliyorsunuz ki. Ee, şu sürgün anahtarı bende nasıl var derseniz, e, görevle almıştım ben onu. Şimdi görev var biliyorsunuz oyunda, size ödüller veriyor başlı başına. Bir şey yap diyor, sana ödül veriyor, belirli bir ödül. Ee, Ödül, görevde birazcık fazla ilerlemeniz gerekiyor tabii bu göreve gelmek için. Bir görev var. Sürgün mağarasına git diyor. Sana bir tane sürgün anahtarı vereceğim diyor. O göreve geldiğinizde e, Allah adam geldi. Neyse. O göreve geldiğinizde şey yapın bakın. E, gidin sürgün anahtarı alın bir tane dört yüz elli K'ya beş yüz K'ya, o size kalmış artık. Ha, şu adam gelmesi çok güzel olacaktı da neyse. Şansıma denk geldi bu arada. Kaç saattir yoktu. Saattir dediğime bakmayın da yani daha bir yarım saat falan oldu. Alın işte dört yüz elli K beş yüz K'dan bak, bak, bak max beş yüz elli K'ya çıkın, daha fazlasını tavsiye hayatta etmem. Ee, ne mi? Ee, şimdi aldınız sürgünü, geldiniz, sürgün size bir tane daha verecek. Onu satın demiyorum. Sakın ama sakın satmayın. Tekrar kullanacaksınız. Eğer bu sürgünden ayrılırsınız. Yani bir de gelirken bolca kuvvet alın. Sakın anda sağlık mağlık almayın ama ben aldım mal gibi. İlk deneyim gibi bir şey oldu benim için. Basıyorsun, size can vermiyor, öyle diyeyim size. O yüzden full kuvvet alın, bir, bir iki envanter alın. Hatta üç envanter alın. Sağlam alınız işiniz. Ben bir iki envanter, iki buçuk envanter aldım.
Ya hala da bitmedi yani, ne zamandır kullanıyorum. Bunlar bitince e, gideceğim tabii ki. E, Efsun kesin. Asıl amacı zaten, ay pardon Efsun demişim. Wither, asıl amacı zaten Wither. Ama Wither yokken mesela dur e, gidelim şuraya. Ne kadar süresi kalmış? on iki dakika kalmış. Mesela geceleyin kimse kesmiyor ya. Sabah gelin erkenden ilk gelen siz olursanız bu Wither iki defa kesmiş oluyorsunuz. Bu adam niye geldiyse artık ya. Üf. Ne güzel bir tek başıma kasılıyorduk. Her neyse. Kuvvet alın. Pot almayın, gerek yok. Yemek alın, bir de şundan alın. Neydi bunlar? Ceset pelerini. Bunlar ne işe yarıyor? Zombilerde işe yarıyor. Zombiler yanınızda böyle geliyor, tak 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 kırıyorsunuz. Bu zombilerden de efsun çıkıyor. Ee, ya da şeyler çıkıyor şöyle. Şundan çıkıyor, şundan çıkıyor. Çıkıyor yani bir şeyler. Zombiler değil ve çok pis para veriyor bunlar. Şu, bakın. Görüyorsunuz mu? Deli deli şiddet. Takır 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 para veriyor maşallah. Bunlardan da bayağı bak güzel para kasılıyor yani, üf yani farm gibi düşünün. Aa bu ne lan? Cık. Ne? Şey çıktı bu. End sonsuzluk parşömeni. Bu da iyidir. Yani End'e gidersiniz. Önceki para kasma videomdaki gösterdiğim taktiği uygularsınız bunu da. Yani Efsun çıksa daha iyi olur. Efsun o kadar kolay çıkmıyor diyeyim. Ama o kadar da çok zor çıkmıyor da diyeyim. İyi çıkıyor yani. Bak böyle takır takır kesin. Wither geldiğinde Wither'a girin kesin. Buralar çoğunlukla boş oluyor. Yani tek başınıza oluyorsunuz. O yüzden de Wither'daki bütün itemleri kapabiliyorsunuz. Öyle diyeyim size. Yani karınız oluyor. Zararınız olmaz ama düzgün kasılacaksınız. Aha, bakın ne çıktı. Efsun çıktı. Zombi kesebilirsiniz. Tavsiye çok ederim. Wither'dan da para geliyor ayrıca. İtem vermekte kalmıyor. Para da veriyor. Bir on beş k, yirmi k, on k falan o, o şansınıza bağlı artık. Veriyor. Ee, sürgün olayı böyle yani. Size tavsiyem bu. Ee, sürgünleri alabildiğiniz kadar alın. Yani ne kadar çok alabiliyorsunuz anahtarları alın der, demeyelim de. Yani alın bir üç beş tane elinizde kalsın, kuvvetle gidin kesin. Eğer yeni başladıysanız denmez de o. Aa, yani böyle orta seviye servetiniz varsa iyi. Yani set falan nasıl olacak derseniz ben YouTube'da bir arama yaptım. Yani hiç öyle bir şey bulamadım. Şimdi göstereceğim, şunları bir keseyim. Kestik bunları. Ee, şöyle bir sete ihtiya-, set getirin. Artı iki, artı bir de olur, fark etmez, size kalmış. Artı iki, koruma dört, full bir set alın. Bu niye elektrikli? Ha evet evet. Böyle bir set alın. Ee, kılıncınız da en az böyle olsun. Size tavsiyem bu. Yani bu bile kötü de. Yani ne kadar yükseltebiliyorsunuz alın bunu. Kes beş yapın. Evet. Ee, ve Efsun basın, Wither falan çok gerekli oluyor. Yaratık şeyi de gerekiyor. Bunları daha sert vuruyorsunuz. Daha güçlü vuruyorsunuz. Ganimet şansınızı arttırıyor mu bilmiyorum da. Arttırmıyordur büyük ihtimalle. Onu birazcık araştırıp öğrenebilirsiniz. Ona, ona bir şey diyemeyeceğim ben. Çünkü ben araştırmadım ve şey yapmadım. Ee, test etmedim. Test edecek de gücüm yok zaten. Anlayacağınız böyle. E, kıra ihtiyacınız yok zaten, canlar hiçbir türlü azalmıyor. Ne kadar vursunlar siz vurun, hiçbir türlü azalmıyor. Her türlü yapabilirsiniz. Şu Wither'ı da gelin bakalım bakalım doğmuş mu? E, burada böyle bir saat Yani daha iki saat takılsınız. Sürgün parasını çıkarıyorsunuz. Kar yapıyorsunuz üstelik de. Efsunlar böyle deli deli eşya çıkıyor. sekiz dakikası kalmış. Bir tane daha wither kesip videoyu kapatacağım. Tabi o zaman videoyu keserim büyük ihtimalle. Böyle işte bunları tavsiye ederim size. Ee, böyle gelin yapın. Bitsin gitsin anlayacağınız. Okey. O zaman burada kesiyorum ben, Wither'ın doğmasını bekleyelim. Hadi görüşmek üzere. Arkadaşlar burada videoyu küçücük bölüyorum. Neden dersiniz? Çünkü sonda Wither'ı keserken şansı program kaydı düzgün almamış. bir F P S gibi çekmiş. Yani rezaletti. Ben de silmek zorunda kaldım. Kusura bakmayınız. Videonun kapanışı böyle olacak yani. O zaman like atıp abone olmayı unutmayın. Bir de ayrıyetten Discord'a gelirsiniz, bir de yorum atarsanız çok sevinirim. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Bay bay.